Burası, burası, burası nereydi? Yıldıztepe Kayak Merkezi'ne geldik. Yıldıztepe Kayak Merkezi'nin zirvesindeyiz şu anda. Burası Ilgaz Dağları'nın bulunduğu bölgede. Gördüğünüz gibi Ilgaz Dağı'nın tam zirvesi var. Ilgaz Dağı bu zirveden biraz daha yüksek. Buraya neyle geldik? Teleferikle geldik. Aşağıda teleferik vardı. Teleferiği kullanarak ormanların arasından yaklaşık beş on dakikalık uzunca bir yolculuk yaptık. Burada ayrıca Kadın Çayırı Tabiat Parkı var ve burada Türkiye'nin en uzun zipline'ını yapmışlar. Burada hem piknik alanı var hem de teleferikle gezilebilecek bir alan var. Aslında bura tamamen kış sporlarına uygun bir yer. Ama biz buraya yazın geldik. Yazın içinde oldukça fazla kullanıldığını fark ettik. Çünkü burası aktif. İnsanlar buraya geliyor. Birçok kişi teleferiğe binmiş durumda. Aşağıda piknik yapıyorlar. Manzarası muhteşem. Özellikle zirvede e, uçsuz bucaksız bir manzara var. Yıldıztepe Kayak Merkezi çok eski bir yer değil. Tahmin ediyorum birkaç yıl önce buraya ciddi yatırımlar yapmışlar. Tabii oteller var. Farklı farklı konaklama yerleri var. Kışın burası bence oldukça aktif olur diye tahmin ediyorum.